Efendim, yine mi bulamadınız? Aramaya devam edin. Çıldıracağım ya. Üç aydır istediğimiz gibi bir ustabaşı bulamadık ha.
Efendim? Kendi işini kurmak için işten mi ayrılıyor? Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hadi, hadi.
Ne olmuş?
Bizim ustabaşı işten ayrılıyormuş da.
Oğlum sen battın. Nasıl bu kadar rahat oturuyorsun ya?
Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
İşkur, İşkur.
Kurduk ya kardeşim. Ama çalıştıracak adam bulamıyor.
İşkur.
İşkur, Türkiye İş Kurumu. Değerli işverenler, nitelikli iş gücü ihtiyacınızı karşılamaya hazırız. Biz sizi bekliyoruz. Siz ne bekliyorsunuz?
İşkur hep yanımızda. Sen de başvur İşkur'a.